Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Direkt oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Süper gücünü erken beklenmedik. Maç 1-1. Topu direğin dibine doğru Gol! Kafa vuruşu geldi. Yerden gol peşinde. Kalesini mükemmel savunuyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Üstten gol peşinde. Mükemmel bir gol. Çekişme had safhada. Direkten döndü. Oradan golü var. Tam 90'a taktı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Güzel şut. Direkleri dövüyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Yerden gol arıyor. Panter kesildi. Süper bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta şimdi son 45. Vurdu ve gol. Oradan golü var. O nasıl bir şut? Yerden sert vuruş. Allah ne verdiyse savunuyor. Süper bir gol. Üstten gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Ceza kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top neredeyse tribünlere gitti. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maçta son 5 saniye. Son saniyelerde gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem son düdüğü çaldı. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.